Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Shatterpoint'in e, Play to Airdrop'undan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu Play to Airdrop tamamen ücretsiz bir şekilde oynanabiliyor arkadaşlar. Biraz oyundan bahsedeceğim, biraz e, türlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bence oynamalısınız. Hani sezonun bitmesine bir on on beş gün civarı var. Tam e, net gün veremiyorum ama o tarz civar bir gün var, oynayabilirsiniz. Çünkü ücretsiz olduğu için bir şey kaybetmeyeceksiniz. Yani günde bir iki saatinizi ayırırsanız sıralamalarda yükseltirsiniz. Öncelikle arkadaşlar oyunda oyuna girip Spark farmlıyoruz ve bu kastığımız Sparklar arkadaşlar Point Token'e dönüşecek. Point Token de sezon üç, yani üç sezon Play to Airdrop yapacaklar. Birinci sezon geçti. İkinci sezondayız şu an. İkinci sezon bitecek. Üçüncü sezonu yapacaklar. Sonra token listelenecek arkadaşlar. Şöyle öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar leaderboard'da top onu göstermişler. Mesela kastıkları e, Spark sayısı burada gözüküyor. Bu arada oynayan sayısı çok az olduğu için top yirmi, top otuz falan girmek çok kolay arkadaşlar. Onu söyleyeyim, hani oynarsanız zaten fark edersiniz. Vermiş olduğum linkten girip öncelikle arkadaşlar bu siteye kayıt olacaksınız. Sadece mail ile kayıt olmanız yeterli. Sonrasında arkadaşlar oyunu Google Play Store'dan ve e, ya işte e, App Store'dan indirebilirsiniz. Burada indirip arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. Ben şimdi indirip sizlere oynayacağım. İndirip sizler için oynayacağım. Hemen şimdi bir saniye buradan yandan ayarlarımı yapıyorum. Ekranımı açıyorum telefon. Sizlere ekranı. Oyun gerçekten çok tatlı arkadaşlar. Oyunda karakterlerimiz var öncelikle. üç ve üç oynanıyor. üç üç kişi kapışıyorsunuz. üç ve üç demeyeyim. Şimdi arkadaşlar oyunu ekranına verdim. Oyunda arkadaşlar karakter seçiyorsunuz. Ekran kalitesi biraz düşük olabilir. Niyesini sorarsanız dostlarım, şeyden dolayı düşüyor bu e, ekran kalitesi. E, ben hani telefon ekranını verdiğim için, ama sizde düzgün gibi gözüküyor. Burada arkadaşlar görevler var. Günlük görevler yaparak burada öncelikle ödüller kazanabiliyorsunuz. Burada ne kazanıyorsunuz? Shard kazanıyorsunuz. Aynı zamanda siz oyun oynayarak Spark kazanabiliyorsunuz. Karakter değiştirebiliyorsunuz Heroes kısmından. Ben şu anlık Miss Fortune gibi bir karakter var. Onu oynuyorum. Şimdi e, oyuna girip göstereceğim tüm detayları sizlere. Hemen arkadaşlar sonrasında Play Now deyip oyunu oynayabiliyorsunuz. Burada da diğer menüler var. Müzik vesaire vesaire. Burada her şeyi görebilirsiniz. Bir dakika, benim oyun sesim belki geliyordur ama ben görmüyorumdur. Şöyle yaparsam ya bilgisayardan olduğu için oyun sesi gelmiyor olabilir. Ama sıkıntı değil ya, oyun sesini duymasanız olur. Play dedim arkadaşlar, oyunu oynayacağım. Lobiye bağlanıyorsunuz. üç kişi kapışacağız arkadaşlar. Player'ları bekliyorsunuz otuz saniye. Bu çar arkadaşlar skill'leri var. Bu skill, sağdaki skill, kılıç skill normal vuruyor. Bu uzakçı Hasan geldi. Ben geldim. Bir de bir kişi daha bekliyoruz. Şu Miss Fortune ultisi gibi LoL oynadıysanız bilirsiniz ortadaki skill. Üstteki de yanımıza bir tane silah çıkartıyor. O bizle birlikte vuruyor. Map'te görevler oluyor. Ya süre bitince en yüksek puanı kazanan ya da üç görevi yapan kazanıyor arkadaşlar oyunu direkt. Ee, öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi zaten e, göstereceğim oyunu. Evet arkadaşlar, round start round dedim ben, tek onayladım. Şimdi biri daha onaylayınca açacak. Hasan, Muhammed ve ben varım arkadaşlar. Kapışacağız.
Evet, başladı arkadaşlar. Şimdi görevler ne? E, iki tane Shard Goblin destroyla diyor. Bir tane portal kapa diyor ve yirmi tane enemy weapon attack'ta kes diyor. Böyle hemen kesiyorum. Adamlar da ortada bu arada. Hani onu herkes farklı bir yerden doğuyor, sonra kapışıyoruz gibi düşünün. Şu an bakın ben en çok shard toplayanın birinciyim. Şu bossları biraz kesmek zor oluyor. Miss Fortune ultimi atacağım ben buna. Ama adamlara da saklayabilirsiniz ama Miss Fortune ultisi hızlı geliyor diye attım. Şu üstteki skill'i adam görmeden kullanmıyorum çünkü çok güçlü. Şimdi biraz güç kazandım. Burada bakın diğer adamlar da kapışıyor gördüğünüz üzere. Onları gidip öldürmeye çalışacağım biraz da. Ee, yanlış yere ulti attı. Bazen oto olunca basılı tutup kendini sürüklemeyince kötü yerlere ulti atabiliyor. Hemen box açayım ben. Box açıyorum. O ne oluyor? Biri ölüyor. Bana geldi fena. Muhammed orada kapışıyor da ona gitmek istiyorum da. Ona şuradan gideceğiz de ölmeyelim. Evet, şöyle çok güzel. Bu karakter biraz daha güçlüydü. Belki de nerf yemiştir. Bilmiyorum. Nerf buff da olabilir. Baksanıza Muhammed herkesi kesiyor. Şu an birinci oyunda. O yüzden onu düş-, geri düşürmek için saldıracağım. Saldırdım. O da benim karakterden ve beni lime lime ediyor şu an, öyle diyeyim size. Evet. Şu an beni fena kesiyor adam. Evet, adam iyi oynadı ve beni kesti. Öldük arkadaşlar. beş saniye daha geri gittik. Görev yapmak önemli. Dediğim gibi iki shard goblin kesmemiz lazım. Görevler çünkü direkt beş yüz veriyor gördüğünüz üzere. O adam mesela görev yapınca direkt, e, önüne geçiyor. Hemen ben goblin keseceğim görev. Adamdan kaçıyorum. Adam biraz iyi oynuyor gibi geldi. Diğer adam zaten kötü toplamış ama biz de iyi toplamamış. Yani birinci olmanın ekstrası arkadaşlar, ekstra spark kazanıyorsunuz. Normal vuruşta kesme görevim olduğu için normal vuruyorum. Bu arada hani. İki shard goblin, shard goblinler hangisiydi bilmiyorum. O yüzden biraz sıkıntı o. Hani oyunu bayağıdır oynamadığım için. Ben de biraz oynayayım ama bu sezon diyorum. Aralarda girer. Günde bir iki saat takılır, şartımı kasar çıkarım gibi. Çünkü zevkli oyun gerçekten. Şimdi devam ediyorum. Telefondan oynadığım için kameraya da çok bakamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kaç oldu? on dört kesik. Bu arada arkadaşlar bir görevi biri yapınca görev gidiyor. Onu söyleyeyim. O yüzden hani görevi mümkün olduğunca önce yapmaya çalışın. Ben adamla kapışmıyorum şu an. O yüzden hemen göreve odaklıyım. Adam bin üç yüz oldu arkadaşlar. Yapmış. Diğer görevi de yaptı. Bakın Shard Goblin görevini de yaptı. Ya biz bir görev yapacağız. Büyük ihtimal adamı geçemeyeceğiz. İkinci olacağız. Ama kasabildiğimizi kasalım. Üçüncü görevi de o yaparsa çünkü sıkıntı bayağı. on sekiz oldu. on dokuz oldu. Bir tane daha keselim bari, bu görevi biz yapmış olalım. Aynen, bu görevi biz yaptık herhalde. Yo, yapamamışız. Evet. Yapabilir miyiz? Saymadı. Skill kestiği için adamı saymadı. Skillimiz açık ya. O adamı biraz geri düşürmek lazım da geri düşüremedim.
Bunu, bunu evet, ben buradan iki yüz ödül aldım ama asıl büyük ödülleri o aldı. O yüzden onu bir kesip geri düşürmeye çalışacağım ama zor gibi. Adam biliyor oyunu. Hemen şuradan gideceğim. Buradan gidemiyorum. Şuradan gidip. Oyun anlayacağınız arkadaşlar karakterler var. Tabii ki de yakıncı karakterler var. Böyle değiş atan karakterler var. Hani sadece bundan ibaret değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Hani bu biraz şey basic bir karakter. Ama ben bunu da sevdim. Bazen kanserliyor millet o yüzden. Şu an yenilenmesi aldık. Şu adamı görüp öldürmek istiyorum. Nerede acaba? Şu tarafta herhalde. Evet. Ama benden çok daha fazla vurması benim hoşuma gitmiyor bunun ya. Çok daha fazla vuruyor benden bu. Kaçıyor. Ölecek büyük ihtimal. Can dolsun benim. Yine bir şekilde yaşadı. Ya sen git kanka, sen git. Sen nereden geldin? Git diğer adama dal. Çok güzel ulti attım da. Salmıyor beni diğer adamda. Evet, bitti arkadaşlar. Adam birinci oldu ve iki nokta kırk üç bonus aldı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Main menu diyoruz. Hemen claim ediyoruz. Bu arada arkadaşlar şey gelmedi. Spark daha demin almıştık çünkü birinci büyük ihtimal olmak gerekiyor herhalde. Burada arkadaşlar şart topluyoruz. Şartlarla da topladığımız şartlarla da sıralamaya giriyoruz. Oradan da Spark veriyorlar bize. Hani leaderboard var demiştik ya sitede. Leaderboard'a göre oluyor bu olay. Hani sitesinde zaten her şeyi gelebilirsiniz. Buradan da leaderboard'dan nasıl kazancı sağlayabiliyorsunuz. Burada geldiniz mesela. Bu leaderboard'u açtınız. Leaderboard'dan sıralamaları falan bakabiliyorsunuz. Shatterpoint üzerinden de. Aynı zamanda oyunda da leaderboard olacaktı. Onu arayayım sizler için. Buradan arkadaşlar oyunu böyle oynayabiliyorsunuz. Oyunun daha detaylarına bakabilirsiniz zaten oynayarak. Ben hani bu sefer ikinci oldum. Ama birinci de olabilirsin. Yani ücretsiz bir şekilde oynayacak oyun arıyorsanız gayet güzel bir oyun arkadaşlar Shatterpoint. Burada leaderboard'a girerek sıralamanızı da görebiliyorsunuz. Yani bakabiliyorsunuz. Ben geçenlerde çok az oynamıştım ve ilk böyle sıralamalarda üstlerdeydim. Onu söyleyeyim. Şimdi yine oynayacağım. Biraz oynarım. Yine üstlerde bir yerde bitiririm. Burada Forge kısımları var. Hero kısımları var. Buradan hero değişebiliyorsunuz. Aynı zamanda shop var arkadaşlar. Burada shop'a da bakabiliyorsunuz. Oyun böyle arkadaşlar. Play deyip oynayabiliyorsunuz. Başka da bir özelliğimiz yok. Hani bu kadar basic bir oyun arkadaşlar. Girip taşıyabilirsiniz. E, karakterleri değiştirip birinci olmaya çalışabilirsiniz. Güzel karakterler de var dostlarım. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlarım. Verdiğim linkten girip kayıt olup mailiniz ile kayıt olup ya da işte normal register kısmından kayıt olup oyunu sonrasında oynayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videolar like ve yorum atmayı unutmayın. Hem YouTube hem zaten Twitter'a paylaşmış olacağım. Seviyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.